Evet. bir Nisan. Saat dokuz kırk sekiz Spil'deyiz. Yürüyüş parkurunda yılkı atlarımız ee, mola vermişler. Şu kalkamıyor mu neyin? He, kalktı. He, tayı var yanında ondan. Pardon abi.
Say geliyor bak.
Aşağıda da var bir tane. O bir tane daha var.
Yeni mi doğum yapmış?
Bir tane daha tay var aşağıda.
Yok, yeni değil ama yani şey daha böyle bir iki aylık şey değil çok.
Daha üç dört ay.
Genç nesil.
Vallahi tam böyle yaz büyüyecek.
Evet.
O alıp yetiştirilebilir mi? Ufak.
Yetiştirilir abi.
Yundağ'dan var adam da at var. Yundağ diyorum ben de. Çok güzel de.
Evet.
Yaban atlardan yakalamış ne biçim aygır ha.
Spil e, Milli Parkı'nın yabanıl hayatı.
Ama bak Manisa'ya diye. Götürüyor diye bir araba yem diye götürüyor.
Koloni olarak akşam burada konaklamışlar anlaşılan.
Yemiyor.
Bir vatandaş da şey yapıyor, piknik yapıyor.
Aha.
Heh,
Tayın sesini duydun mu?
Yavruya bak.
<laughs> Aha.
E, yavru bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
altı yedi tane var.
Sürü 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 abi.
Altı tane.
Şurada da var herhalde.
Burada da var bak orada.